Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet kardeşlerim, inşallah Gayet kitabından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugünkü dersimizde bayram namazı hakkında konuşacağız. Bayram namazı nasıl kılınır? Müsennifimiz şöyledir. Ve salatul ideyni. İki bayram namazı sünnetun muakkedetun. Sünneti muakkededir. Sünnet-i muakkede Peygamber aleyhissalatu vesselamın daima kıldığı, terk etmediği sünnetlere söylenilir. Tabi yine bazı alimlerce sünnet-i müekkede hayrı, sevabı fazla olan manasına gelmektedir. Bayram namazı sünnet-i müekkededir. Ve hiye rek'atani. Bayram namazı iki rekattır. Kılınış şekli ise yukebbiru fil ula seb'an. Yukebbiru tekbir getirir. Fil ula seb'an, birinci rekatta yedi kere. Siva dışında tekbirettil ihrami, ihram tekbirinin dışında birinci rekatta yedi defa tekbir getirir. Yani mesela tekbirler arasında da Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekberdir ve elini kaldırıp Allahu ekberdir. Ve fissaniyeti hamsen, ikinci rekatta ise beş kere tekbir getirir. Siva tekbiretil kıyami, kıyam tekbirinin dışında. Yedi ve beş kere tekbir getirdikten sonra kişi artık Fatiha'sını okur. Fatiha'nın ardından zamlı bir süre, sürenin ardından normal ruku, secde, itidal ve namazına devam eder. İkinci rekatta da hakeza beş kere tekbir getirdikten sonra Fatiha, Fatiha'dan sonra zamlı bir süre ruku, itidal, secde, tahiyyat ve selam verir. Bu şekilde bayram namazını bitirmiş olur. Ardından ve yahtubu ba'daha, bayram namazından sonra hutbe okunur. Bayramla cumayı ayıran özelliklerden bir tanesi de şudur. Cuma namazı hutbe önce sonra namaz kılınır. Bayramda ise önce namaz kılınır, daha sonra hutbe okunur.
Ve yahtubu ba'daha, ondan sonra hutbe okur. Hutbeteyni, iki hutbe okur. Yukebbiru fil ula tis'an. Birinci hutbede dokuz kere tekbir getirir. Yani imam normal hutbeye çıktığı zaman cemaate dönerek Esselamu aleyküm ve rahmetullah söyler. Fakat bayram namazında ise hutbeye çıkar çıkmaz selam vermeden Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber dokuz sefer ilk hutbede bunu söyler. Onu söyledikten sonra normal hutbesine devam eder. Daha sonra ve fis saniyeti, ikinci hutbede ise seb'an, yine ikinci hutbeye başlarken yedi sefer kişi kendisi ne yapar? Ee, orada Allahu Ekber lafzını söyler. Ve yukebbiru, tekbir getirilir. Yani bayram tekbirleri min gurubi şemsi, güneşin batışıyla min leyletil idi, bayramın gecesinde. Bu her iki bayram için de böyledir. Kurban bayramı da akşam, e, Kurban bayramı da Ramazan bayramında da böyledir. Güneş battıktan sonra artık kişi orada tekbir getirmesi sünnettir. Mesela eski zamanda çarşılarda, pazarlarda, her tarafta insanlar Arefe günü dediğimiz o günün akşamından itibaren insanlar tekbirler getirir idiler. İlâ en yedhulel imamu fis-salati. İmam namaza başlayana kadar, hangi namaza? Yani bayram namazına. Artık imam bayram namazına girene kadar insanlar başlarlar, o güne, o zamana kadar tekbirler getirilir. Ve fil adha, Kurban bayramında ise halfe salavatil mefrudat, farz olan namazların arkasında ne yapılır? Ee, bayram tekbirleri, teşrik tekbirleri getirilir. O ne zaman başlanılır? Min subhi yevmi arafete, Arefe gününün sabah namazından, yani bayrama bir gün kalanın sabah namazından başlanılır. İlel asri, ikindi namazına kadar, min ey ahiri eyyami et teşrik, teşrik günlerinin son gününün e, ikindisine kadar ne yapılır mesela? O vakte kadar kişi bayram tekbiri getirir. İkindi namazından sonra zaten dördüncü günün ikindi namazından sonra artık bayram tekbiri yoktur. Diğer bir faslamıza geçtik, konumuza. Faslun ve salatul kusufi sünnetun muekkedetun. Salatul kusufi sünnetun muekkedetun. Şimdi de Ee, şey namazı, e, güneş ve ay tutulma namazlarına geçiş yaptık. Salatul kusuf, kusuf aslında e, hem güneş tutulması hem ay tutulması için ortak kullanılan bir kelimedir. Fakat bazı kitaplarda, zaten kitabımızda da, gayet kitabımızda da gelecek. Kusuf güneş için kullanılır, güneş tutulması. Husuf ise ay tutulması için ne yapılır? Kullanılan lafızlar olarak görülürler. Evet, ve salatul kusufi, ay güneş tutulma namazı ve ay tutulma namazı sünnetun muekkedetun. Sünneti muekkededir. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın daima yaptığı bir sünnettir. Tabi İslam dininde güneş ve ay tutulması zamanlarında ne yapılır? Oralarda, o zamanlarda namaz kılınır. Allahu Teala insanlar bu şekilde ne yaparlar? Allahu Teala olan şükürlerini beyan ederler ve üzerlerine çökecek olan bela ve musibetlerden de bir şekilde kendilerinin korunması, afatlardan korunması için Rablerine o esnada namaz kılar, dua ederler. Rableri için namaz kılar ve dua ederler. İşte kardeşlerim, yani kainatta oluşan bazı afat ve belalar döneminde de yine Müslüman kişinin dua edip, Kur'an okuyup Allahu Teala ne yapmasıdır? E, yalvarması, yakarması, üzerimizden bunu almasıdır. Fein fatet, eğer bu namaz kaçırılırsa diyelim, misalen güneş tutulma namazı güneşin tutulduğu anda kılınır. Ay tutulma namazı ayın tutulduğu anda kılınır. Kişi bu iki namazı, güneş tutulma namazı güneşin tutulduğu anda kılamazsa ve ayın da tutulma esnasında kılamazsa ne yapar? Bu kişi sonradan kaza yapmaz. Çünkü müsennifimiz der ki fein fatet, eğer kişi kaçırırsa lem tukda, bunun kazası yapılmaz. Ve yusalli, kişi namaz kılır li kusufi şemsi. Bakın güneş tutulması için ve husufil kameri ve ay tutulması için rek'ateyni, iki rekat namaz kılınır. Tabi bu iki rekatın şekli nasıldır? Acaba bu normal daima kıldığımız sünnetler gibi midir veya değildir? Bakalım. Fi kulli rek'atin, her bir rekatta vardır kıyamani, iki tane kıyam, Yutilu uzatır el kıraate okumayı fihima onlarda. Demek ki her rekatta iki kıyam var. Şimdi her rekatta nasıl iki kıyam var? Mesela örneğin bizler ay tutulması veya güneş tutulması namazına başladık, kılıyoruz. Allahu Ekber dedik. Daha sonra Fatiha'mızı okuduk. Fatiha'dan sonra uzunca bir sure okuduk ve ardından rukuya gittik. Rukuya gittik. İşte orada da uzunca Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim dedik ve oradan kalktık. Oradan kalktıktan sonra itidala gitmeyiz. Tekrar ellerimizi bağlarız ve yine kıyama durarız. Ve yine orada Fatiha okunur, yine uzun bir sure okunur. Ardından ikinci bir sefer yine rukuya gidilir. Rukuya gidildikten sonra yine uzunca Subhane Rabbiyel Azim denilir ve rukudan Semi Allahu limen hamide der kalkarız ve ikincisinde Rabbena lekel hamd deriz ve itidalımızı yapmış oluruz. İşte bir kıyamda bir e, rekatta iki tane kıyamın olmasının manası budur. Bu da bir de burada bakın diyor ki müsennifimiz yutilul kıraate. Okumayı orada uzatır, fihime orada. Hani Peygamber aleyhissalatü vesselam rivayet edilir uzunca sureler okurmuş mesela. Yani bazı kitaplarda iki yüz ayetlik, bazı kitaplarda işte Bakara suresini okuduğu, ardından işte Ali İmran suresini okuduğu vesaire bazı şeyler geçerler. Burada hani insan ne kadar uzatabilse sünnete en yakın olanı odur. Fakat diyelim ki bir insan uzatamadı. Kur'an'daki en kısa surelerle bu namazı kıldı. Mesela ilk rekatta İhlas suresini okudu. Kul huvallahu ahad. İkinci rekatta ise sure olarak Kevser suresini okudu. İnna a'tayna kel kevser. Bu kişinin namazı olur mu? Namazı olur. Fakat sünnet olan ne kadar uzatabiliyorsa uzatması. Çünkü burada Peygamber aleyhissalatü vesselama yakınlığımız o kadar daha fazla olacaktır. Ama kişinin diyelim bir iş sahibidir, tüccardır, işi vardır veya bir annedir, çocuğuna bakıyor vesaire mesela. Bu kişi ne yapabilir? Kısa kılabilir. Evet, ve ruku'ani. Yine burada iki ruku vardır e, her bir rekatta. Dedi ki her bir rekatta iki kıyam varsa iki kıyamın olduğu yerde tabi iki tane de ruku var. Yutilu tesbihe fihima. Orada Subhane Rabbiyel Azimi ne yapar? Uzatır. Mesela uzunca okur. Hatta okuduğu sureden biraz kısa olacak şekilde ne yapar? Subhane Rabbiyel Azim, Subhane Rabbiyel Azim. Yüzlerce defa da Subhane Rabbiyel Azim söyler. Dune sucudi. Secdenin dışında tabi. Demek ki secdede uzatmayız. Sadece rukuda uzatırız.
Ve yehtubu ba'deha. Ay veya güneş tutulması namazlarından sonra ne yapılır? Hutbe okunur. Hutbeteyni. İki tane ne yapılır? Hutbe okunur. Tabi iki hutbeden kasıt normal cumadaki hutbe veya işte bayram namazındaki hutbeler kastedilmektedir. Bu da aynı şekilde bayram namazı gibi, hani bayram namazında da dedik ya, önce namaz kılınır, daha sonra hutbe okunur. Burada da kişi önce namazını kılar, ardından hutbesini e, okur. Tabi e, güneş tutulma e, namazı dedi ki e, sünnettir. Evet, müsennifimiz devam ediyor. Ve yusirru, gizli okur. Fi kusufiş şemsi, güneş tutulmasında okuyacağı sureleri, ayetleri gizli okur. Ve yecheru, açık okur. Fi husufil kameri, ay tutulmasında ise açık bir şekilde okur. Tabi e, burada çünkü güneş gündüzün tutulur. Ve gündüzün kılınan namazlar da öğle gibi, ikindi gibi, bu namazlar genel nedirler? Sırrı okunur. Yani cehren ayetler, Fatiha veya zamlı sure cehren okunmaz. Bu sebeple güneş tutulması da öğle ikindi namazına kıyasen, çünkü gündüzde olan bir iş olduğu için onlar da cehri okunmaz. Ama husuf, ay tutulma ise gece olduğundan dolayı ve gece namazları da genelde nedirler? Onlar da açık bir şekilde okunur. Akşam gibi, yatsı gibi açık bir şekilde okunduğu için husuful kamer, ay tutulmasında da açık okuruz. Tabi e, güneş ve ay tutulması Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın döneminde de oluyor. Hatta çocuğu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat edince sahabelerden bir kısım işte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuğu vefat etti. Bu vefattan dolayı ne oldu? Güneş tutuldu diye bazı kişiler böyle söyler. Tabi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hemen orada der ki inne şemse vel kamera ayatani min ayatillah. Güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden birer ayettirler. La yenhasifani li mevti ahadin ve la li hayatihi. Birinin ölümünden veya doğumundan dolayı onlar tutulmazlar. Fe izâ ra'aytum zâlike, eğer sizler güneş ve ay tutulmasını görürseniz fed'ullâhe, Allah'a dua edin. Ve kabbiru, tekbir getirin. Ve sallu, namaz kılın. Ve tasaddaku, sadaka veriniz diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurmaktadırlar. Evet kardeşlerim, demek ki bu da gösteriyor ki yani dünyavi bir bazı afetlerde, tabii afetler oluşunca insanın dua etmesi, namaz kılması ve sadaka vermesi, tekbir getirmesi, bunlar nedirler? Sünnet olan hususlardırlar.
Bu şekilde dersimizin sonuna geldik. İnşallah bir dahaki dersimizde buluşmak dileğiyle. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.